Evet. Bugün kaçıncı günümüzdeyiz?
Beşinci günümüzde hocam.
Bugün 5. günümüzdeyiz. Nasıl gidiyor?
Şükür. İyi yani, gayet iyi yani şimdi iyiyiz. Yani açıklayıcı. Hocamız bayağı yardımcı oluyor. Unuttuğumuz yerleri tekrar bize hatırlatıyor.
Eyvallah.
Bayağı iyi durumdayız yani şu an.
Nasıl gidiyor Fatih?
Şu an gayet iyi. Şema okumayı öğreniyoruz. Açıklayıcı bir şekilde. Bayağı faydalı.
Değil mi? Biraz ölçüm gıdıkladık.
Aynen.
Biraz ölçüm yaptık. Arızalardan bahsediyoruz yeri geldikçe. Gelen cihazlardaki arızalar nereden kaynaklanıyor en çok? Neden kaynaklanıyor? Neden oluyor?
Genelde işlemiyor bobinler.
Püf noktalarını öğreniyoruz.
Bu başka, evet. Bugünkü bahsettiklerimiz bunlar. Biraz hata kodlarından bahsettik. Cihazlardaki hata kodlarının nereden olacağından. Doğru mu?
Yani burada iş en çok sizde hocam mesela. Bizim unuttuğumuz yerleri tekrar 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 ediyorsunuz mesela. Hiç sıkılmıyoruz bundan da. Bize çok yardımcı oluyor, sağ olun.
Ama mecbur, yoksa kafaya girmiyor.
Aynen.
Ara sıra da copu gösteriyoruz değil mi?
Evet.
Job burada ya. <laughs> Sakladık oraya.
Meşhur.
Güzel. Bugün şemadan devam edeceğiz. Şemayı inşallah bitireceğiz. Şemanın önemli noktalarında duruyoruz biraz. Mesela şu an ana beslemenin üzerinde duruyoruz. Değil mi?
Aynen.
Neyle besleniyordu ana beslememiz? Hangi voltajla besleniyor ana beslememiz?
4 volt.
4 voltla besleniyor. Birkaç tane farklı girişi var. Değil mi? Bak girişleri var. Normal voltaj girişleri var. Ama hepsini ne yapmış? Ana voltajla beslemiş. Çıkışlarda ayırmış. Doğru mu?
Doğru.
Aynen hocam.
Demek ki farklı çıkışlarımız var. İşlemci çıkışlarımız neydi bizim?
Bak.
Bak çıkışları, doğru mu?
Aynen hocam. Hemen unutuyoruz.
Bak çıkışları. Ne var bu çıkışlarda?
Bobinler var.
Bobinler var. Asıl kilit nokta bu bobinlerde.
Bobinler var.
Doğru mu?
Genelde soğuk lehime düşüp hata verebiliyor.
Soğuk lehime düşebilir.
40-13 hatasında bakabiliriz.
Bak çok güzel. 40-13 hatasında 10 tane cihazdan 7 tanesini NAND'da alabilirsin.
Bir tanesi de bir aynen üç tane bobinler.
3 tanesi bobinlerden çıkabilir. Bunların da kontrolünü öğrettim nasıl olacağını. Hiç ölçmeden bunların kontrolü de var.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Bunların püflerinden not alıyorsunuz. Güzel notlarınızı alıyorsunuz değil mi?
Evet, notlarımızı.
Mecbur Notsuz olmuyor.
Önemli noktaları.
Yani hemen unutuyoruz. Nota baktığımız zaman tekrar hemen uyanıyoruz.
Hemen geliyor. Çok güzel. Notları temize geçtiğiniz zaman bir tekrar bakacağız o notlardan. Bir yandan da cihaz üzerinden görüyoruz bunları. Sonra ölçümlerde bir daha geçeceğiz bunların üzerinden. Hem iyicene oturmuş olacak hem ölçümlerle beraber nasıl ilerleyeceğiz? Bunları görmüş olacağız. Az çok ölçümleri de,
Aynen. Ya 5 gün bile kısa sürede bu kadar olmamız yani ben bu kadar beklemiyordum yani işin açığı.
değil mi? Ya, öyle oluyor işte.
Evet.
Aynen hocam. Yani bu da sizin emeğiniz yani.
Tabii tecrübe farkı.
Estağfurullah. Tecrübe biraz daha. Şimdi oradan buradan örnek veriyoruz. Tesisattan, ev tesisatından.
Aynen.
Ya, olabildiğince basite
Değil mi?
Gerekirse
Basit ha.
indirgenmiş şekilde öğreniyoruz
Bak
araba motoruna kadar
yani.
aynen öyle.
gidiyoruz işte.
Bak sen ne yapıyorsun? Sen de hemen kendince bir örnek geliştiriyorsun bildiğin bir konudan.
Aynen.
Yani böyle mi diyebiliriz diyorsun. Oturtturuyorsun. İşte bu böyle oturuyor. Bu şekilde oluyor.
Evet.
Allah sizden de razı olsun. Derslerimiz gayet neşeli, zevkli geçiyor.
Aynen. Çok teşekkür ederiz hocam.
Çok teşekkür ederim.
Oturuyor. Oturduğunu görüyorum ben. Sorduğum zaman cevap veriyorsunuz. Buradan anlıyorum zaten.
Bazen taklit Gene de çözüyoruz yani.
Bazen tufaya düşürüyorum, bakıyorum ne yapacaksınız diye.
Evet. O da bizim kontrol ediyorsunuz yani öğrenmişimiz açısından güzel oluyor yani.
O gün sen çıktın.
Oturta oturta gidiyor.
Sen çıktıktan sonra bir tane bizim Selim şey getirdi. 8 Plus getirdi.
8 Plus.
Evet.
Buna dedik otur hadi bakalım ne yapacaksın. Oturdu işte, bağladı. Kısa devreyi nasıl kaldırdığımızı gördü.
Aynen o.
Anlamadı ama ne olduğunu, tak tak.
Tabii. Aynen. <laughs> Orada çok ince bir işçilik vardı, onu da gösterdi. Orada uyandım.
Orada uyandın.
Aynen.
Tehlikeli bir hareket ama o. Çok dikkatli yapacaksın onu.
Tehlikeli. Aynen.
Onu da göstereceğiz Fatih'e. Kısa devre
Ama çok iyi bir hareket.
Evet.
Hiç uğraştırmıyor. Tık diye.
tık tık bitiyor. Kısa devre konusunda tekrar yapacağız onu. Daha böyle ayrıntılı yapacağız. Daha güzel yapacağız.
Evet.
Şimdi derslerin sıkıcı durumundayız aslında. Bak zevkli ama daha şu an sıkıcı.
Aynen.
Ölçümlerde asıl tat.
Sıkıcı ama
Orada ben çıkacağım aradan. Size göstereceğim. Biriniz oraya operatörlük yapacaksınız sırayla.
Aha.
Evet.
Ben diyeceğim ki cihaz şu arızadan geldi size. Koyacağım önünüze. O arızayı da yapacağız orada. Sen onu yönlendireceksin. İkinizin de anlayıp anlamadığını görmüş olacağız böylece.
Beraber yorum yaparak ilerleyeceğiz.
Beraber yorum yaparak ilerleyeceksiniz.
Hani o mükemmel olur ya. Dediğiniz gibi kasılırız ama en azından bir şeyler öğreniriz.
Evet.
Daha
Öğreneceksiniz. Ya burada öğrenmeden giden adam yok.
Yok.
Az öğrenir, çok öğrenir. Orası ayrı mevzu. Kimi zamana yayıyor, kimi 3 ayda, kimi 6 ayda bir şekilde gidiyor ama ben her zaman şunu söylüyorum.
O biraz da bize bağlı hocam.
Bak buraya gelen adam hiçbir şey anlamamış olsun. Sadece kısa devre konusunu anlasın.
Evet.
Çok büyük adım.
Doğru.
Çok büyük adım. Çünkü sindirmeye başlar.
Aynen öyle.
Bu şimdi bizim ara videomuzdu. En son bir de kurs biterken yapacağız inşallah. Gene ara ara.
İnşallah bol bol video yapalım hocam biz.
Ha?
Biz bol bol video yapalım.
Ha, siz yapın, ara ara çekin, fotoğraf çekin çaktırmadan.
Biz böyle yapalım.
Aynen.
Böyle güzel ders yaparken interaktif.
Habersiz çektim falan.
Heh. Aynen. Var mı diyeceğiniz bir şeyler?
Yok, Allah razı olsun.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere, eyvallah.